Merhaba arkadaşlar. Sinan K Matematik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Oynama listeme bir gün bir soru başlığı altında yeni bir alt başlık eklemiş bulunmaktayım. Bu başlık altında kendi beğendiğim ve sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm sorulardan koyup çözümlemesini yapmaya karar verdim. Bunu yapmamdaki amacım hem sizlerin sorulara bakış açınızı az da olsa değiştirmek, hem de bu stresli sınava hazırlık ortamından çıkıp az da olsa kafanızı dağıtmanızı sağlamak. Başlıktan da anlaşılacağı üzere her gün bir soru çözümlemesi yapacağım. Sonraki süreçte de geometri sorularına yer vermeyi düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Umarım sizler için yararlı bir konsept olur. Kanalıma üye olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçebiliriz. Şimdi soruda bana diyor ki bir davette her birinin içinde 3 ya da 4 dilim tatlı bulunan tabaklar hazırlanmıştır. Başlangıçta içinde 4 dilim tatlı bulunan tabak sayısı içinde 3 dilim tatlı bulunan tabak sayısından 12 fazladır. Daha sonra hazırlanan tabakların yetmeyeceği düşünülerek 8 yeni boş tabak getirilmiş ve içinde 4 dilim tatlı bulunan 24 adet tabaktan birer tane alınıp bu 8 tabağa her tabakta 3 dilim tatlı olacak şekilde yerleştirilmiştir. Son durumda içinde 3 dilim tatlı bulunan tabak sayısı içinde 4 dilim tatlı bulunan tabak sayısının 3 katı olmuştur. Buna göre son durumda tüm tabaklardan toplam kaç dilim tatlı vardır diye sormuş. Şimdi soru başlangıçta biraz karışık gelebilir ama çözdüğümüz zaman çok güzel ve lezzetli bir soru arkadaşlar. Şimdi soruyu ben parça parça çözme taraftarıyım. Şimdi sorumuzun çözümüne başlayalım. Şimdi başlangıçta 3 ya da 4 dilim tatlı bulunan tabaklar hazırlanıyor. Güzel. Buraya 3 dilim yazalım. Buraya 4 dilim yazalım. Başlangıçta içinde 4 dilim tatlı bulunan tabak sayısı içinde 3 dilim tatlı bulunan tabak sayısından 12 fazladır. Soruyu burada keselim. 3 dilimden x adet tabak varsa 4 dilimden x artı 12 tabak vardır. Sorunun cebirsel ifadesi bu. Şuraya tabak yazalım. Güzel. Sonra hazırlanan tabakların yetmeyeceği düşünülerek 8 yeni boş tabak getirilmiş ve bu 8 tabağa 3 dilim tatlı koyulacak şekilde yerleştirilmiş. O zaman ben 3 dilimin içerisine, 3 dilimlik pastalar içerisine şöyle yapayım. 8 tane tabağı yerleştirdim. Başa geldim.
İçinde 4 dilim tatlı bulunan 24 adet tabaktan birer tane alınıp bu 8 tabağa her tabakla 3 dilim olacak şekilde yerleştirilmiştir. Dolayısıyla 3 çarpı 8'den 24 dilim tatlı oluyor. Tatlı sayısında bir değişiklik yok ama 4 dilim tatlı bulunan tabak sayısında değişiklik var. Kaç tane gitmiş? X artı 12 adet tabağımız vardı. 24 tane tabak eksildi. Bu 24 tabak nereye geçti? 3 dilime geçti arkadaşlar. Güzel. Sonra devam edelim. Soruya buradan devam ediyoruz. Son durumda içinde 3 dilim tatlı bulunan tabak sayısı, yani şöyle yapıyoruz. X artı 32'den bahsediyor bize. Yani şu ifadeden. İçinde 4 dilim tatlı bulunan tabak sayısının şu ifadeden bahsediyor. Yani x eksi 12 3 katı olmuştur. Güzel. Şimdi soru bitti arkadaşlar. Çözümlemeye devam edelim. X artı 32 eşittir 3x eksi 36. X'i sağa attım. 2x eşittir. 36'yı sola attım. Artı 36 olarak geçti. 32 daha ne yaptı arkadaşlar? 8. 3, 3 daha 6. Buradan x eşittir 34'tür. Güzel. Sonra soru bizden ne istiyordu? Son durumda tüm tabaklarda toplam kaç dilim tatlı vardır? Şimdi ilk durumdaki tatlı sayısıyla buraya dikkat edelim. Son durumdaki tatlı sayısında bir değişiklik var mı arkadaşlar? Yok. O zaman ben başlangıçtaki tabak sayısından ve <clears throat> tabaklarda bulunan kaç dilim tatlı olduğunu bulabilirim değil mi? Şimdi 3 dilim tatlılardan kaç tane tabak vardı? X adet tabak vardı. Artı 4 dilimlerden kaç tane tabak vardı? X artı 12 adet. Eşittir. Çözümleyelim. 3x artı içeriye dağıttım. 4x artı 48. 3x 4x daha 7x artı 48. X gördüğüm yere 34 yazarsam 7 ile 34'ü çarparsam 7 kere 4 28 elde var 2. 7 kere 3 21, 2 eldeydi 23. 238 artı 48. Bu da ne yapar arkadaşlar? 8 8 daha 16 elde var 1. 4 3 daha 7 1 de eldeydi. 8. Pardon, şurayı yanlış topladım arkadaşlar. Özür dilerim. 8 8 de 16'nın 6'sı elde var 1. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 3 daha 7 1 de eldeydi 8. 2'yi de şuraya koydum. O zaman toplam 286 adet tatlı dilimi varmış arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.